Sabah 5'te uyan. Gece en geç 10'da yat. Gündüzleri 2 saat kadar uyuyabilirsin. Çok yemek yeme. Tatlıdan uzak dur. Ev işlerini mümkün olduğu kadar kendin yap. Her gün 1 saat yürü. Faydanın dokunabileceği insanları sev. Akla dayanmayan kanaatleri umursama. Aynı anda iki şey yapma. Başkalarının senin hakkında ne düşündüklerini umursama. Hislerini belli etme. Göze batmadan iyilik yap. Kadınlardan uzak dur. Şehvetini sıkı çalışarak bastır. Bahtsızlara yardım et.